Selamün aleyküm. Aleykümselam hocam da hayırdır? Dersimiz Almanca değil miydi? Evet arkadaşlar, dersimiz Almanca ve bugün sizlerle birlikte Almanca'da selamün aleyküm demeyi öğreniyoruz. Allah Allah hocam, onlarda da mı varmış bu selam? Evet arkadaşlar, onlarda da tıpkı bizdeki gibi selamün aleyküm selam var. Peki bunu nasıl söylüyorlar? Gelin birlikte öğrenelim. Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß arkadaşlar selam demek. Gott Allah, Tanrı anlamında ve tıpkı bizdeki gibi Allah'ın selamı üzerine olsun anlamına geliyor. Ama bu selamın özellikle Güney Almanya'da Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletlerinde kullanıldığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Lütfen şuna da dikkat edin. Bu selamı sadece selam verirken kullanıyoruz arkadaşlar. Peki veda ederken ne diyorduk hatırlarsanız? Tschüss ya da ciao.